Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzeller güzeli oyuncumuz Neslihan Atagül ve Eşi Kadir Doğulu'dan yepyeni görüntüler geldi. Çiftin havalimanındaki yepyeni paylaşımları Sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ben de bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.